Hocam, Henza Hanım geldi.
Ha, tüm memlekete mülakatı öğreten İK'cı.
Evet.
Bir nesil heba oldu biliyor musun böyle? Vallahi.
Ama güzel izlendi video ya.
Ama bir nesli heba etti. Neden bu firmada ve diğer firmada kimse başkasının maaşını bilmiyor? Niye açıklamıyorsunuz bunları?
İşte şu an burada açıklayacağım Behçet.
İşte o program. Henza ile birlikte bugün mesleklerin gerçeklerini konuşurken insan kaynaklarından bahsedeceğiz. Neden olmamalısın mesleklerin gerçeğiyle başlıyor. Ya ilk olarak biz insanlara sorduk. Hakikaten en sevilmeyen departman insan kaynakları.
Niye?
Ben de buna inanamadım. Ne kadar tatlı insanlar var.
Niye?
<laughs> Ne kadar güzel insanlar var halbuki.
Vallahi hiçbir fikrim yok yani biz onları çok seviyoruz.
Ya şey olabilir mi? Anlaşmalı ayrılık sizde. <laughs> Maaşları siz biliyorsunuz, başka kimseye söylemiyorsunuz.
Evet.
Burada tamamıyla ketum bir haldesiniz. Hatta sonradan ters davranıyorsunuz.
Ya işte ters davranmıyoruz.
Evet. Bir de gerçeklerin farkında değilsiniz. <laughs>
Neymiş o? Farkında olmadığımız gerçek?
Herkese kötü ketum davranıyorsunuz ama bunun farkında değilsiniz.
Hayır.
<laughs> Bu arada biz Henza ile bu programı daha önce bir yıl önce çekmiştik. O zamanlar ben yer doştum, şu an profesör bile oldum. Bak yıllar geçti, sizi ikna etmek için uğraştık ama tekrar buradayız.
Evet.
Dolayısıyla acaba tüm bunlar bir neden olabilir mi diye düşünüyor musunuz?
Hayır, hiç düşünmüyorum.
Harika. <laughs> İnsan kaynakları çok güzel bir birim. <laughs> Ya, o zaman sizin olan kötü bir yanı yok.
Hiç kötü bir yeri yok.
Ama hakikaten mesela insan kaynakları çalışmanın kötü bir yönü desek ne dersiniz bize?
Var tabii ki, her mesleğin vardır. Bizim de var. Ne olabilir? Mesela bir adayla mülakat yapıyorsunuz ve gerçekten zor bir pozisyon. Zaten adayı zor bulmuşsun, zor ulaşmışsın, zor ikna etmişsin mülakat için.
Hı hı.
Teklif aşamasına gelmişsin, teklifi yapmışsın. Tamam diyor, düşüneceğim diyor, reddediyor.
Aa.
Haydi bir daha baştan. Ya da tamam düşüneceğim diyor. Sonra arıyorsunuz, hani dönecektiniz, ne zaman diyor, açmıyor telefonlarını.
Ama bazı bireylerin de öyle bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Aranan bireyler oluyor mesela, değil mi? Şimdi bazı alanlarda çok fazla arz varken bazı alanlarda arz o kadar fazla olmuyor.
Evet.
Peki mesela ben çok değerli bir elemanım. Beni almak istiyorsunuz. Ne gibi trikler yapıyorsunuz?
Herhangi bir trik yapmıyoruz. Bankamızın imkanlarını anlatıyoruz.
Ama bunu daha hani böyle güzelleştirerek, daha şey yaparak böyle bir pembe şey içerisine sunma gibi bir şey yok mu? Ya da maaştan bahsederken sınır yok falan gibi hani böyle taktikler.
Yok, öyle bir şey de yapmıyoruz.
Sınır var tabii ki de.
<laughs> Tabii ki sınırı var.
<laughs>
Hayır, sonuçta Denizbank hani bilinen bir banka. Adaylarımıza yeri geliyor yazıyoruz, mail atıyoruz, e-mail atıyoruz. Yeri geliyor arıyoruz, davet ediyoruz.
O yüzden tercih edilebilir bir bankayız. Yani aslında çok da zor olmuyor ama evet bazı pozisyonlar var. Gerçekten adayı bulması, ikna etmesi zor olabiliyor. Ama bir şekilde hani mülakat aşamasına geldikten sonra biraz daha kolaylaşabiliyor diyeyim.
Peki şey sorsam ne dersiniz? Yani insan kaynakları genelde kadınların çoğunlukla çalıştığı bir yer.
Demeyin öyle. Biz de çok istiyoruz erkeklerin olmasını ama gelmiyorlar, gelmiyorsunuz.
Onda mı?
Bilmiyorum niye gelmiyor ama var bizde erkek.
Beni çağırsanız gelirim. Geçen bir önceki şeyde sıkıntı olan da mülakat yaptık.
<laughs> Tamam.
Mülakat sonunda şey dedi, siz almazdık. <laughs> Böyle yapar ben nasıl geliyorum? Ters dedikçe ters dedi. <laughs> Bugün de daha oturtuyor, buranızda ketçap var. <laughs>
<laughs> Salça. <laughs> Her şeye salça olma Behçet.
Zor fark etmemiştim ki.
<laughs>
<laughs>
Ya şöyle valla erkekleri biz de istiyoruz ama onlar çok tercih etmiyorlar herhalde. Daha çok böyle hani bilinen İK kadın ağırlıklı diye. Evet.
Kadınlar daha çok şey yaptı şey ve
Mesela bizde de öyle kadınlar daha çok evet.
İK, ben hani yanlışım varsa yine söyleyin.
Hı hı.
İK'nın bazı noktalar sert olması gereken bir aslında birim. Tamam evet bir şey tarafı ama bir tarafta da aslında bazı noktalar var ki işte zam muhabbetleri falan birçok sıkıntılı noktanın da konuşulduğu yer ve sert olması gereken bireyler aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunu kadınlar yapıyorlar daha çok. O hani donuk suratla karşımıza çıkıp hayır olmaz cevabı sizden geliyor.
Biz hiç donuk değiliz valla. Hiç sert de değiliz.
Siz hariç, Denizbank İnsan Kaynakları hariç.
Ha, peki tamam.
<laughs> Bu zaten ya bize.
<laughs> Diğerlerine laf söyleyebilirsiniz. Ya her şirketin de farklı bir kültürü var. Mesela kimi şirketler adaylarla mülakat yaptıkları zaman da böyle stres mülakatı yapıyorlar. Hani biz onu çok tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Yani niye adayı sıkıştıralım? Hani adayı ne kadar rahatlatırsam kendisini aday daha iyi ifade eder. Yani ben çok böyle stres mülakatı taraftarı değilim ama evet onu yapan firmalar da var.
Bir şey diyeceğim, hiç öyle birisine de benzemiyorsunuz. Yani stres mülakat.
Strese yapıyor gibi miyim?
Evet. Tam öyle.
Aa niye ya?
Vallahi billahi.
<laughs>
Gerçekten hani böyle stres mülakat tam yapacak birisine benziyorsunuz.
Gerçekten mi?
Evet evet.
Hiç öyle biri değilim valla.
Gerçekten mi? Ben yanlış, özür diliyorum. Peki ben de bir tane mülakat denemesi yapalım.
Peki.
Yapalım.
Tamam.
Ben geldim. İş başvurusunda bulundum.
Tamam.
İnsan kaynakları biriminde çalışmak için. Erkek erkek gelmiyor dediniz ya.
Tamam.
Geldim.
Ha, evet tamam.
Mülakattayız.
Hoş geldiniz Behçet Bey.
Merhabalar, hoş buldum Henza Hanım.
Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben Behçet Yalın Özkara. Eskişehir Osman Gazi'de işletme okudum. Daha sonra Hacettepe'de yüksek lisans yaptım.
Süper.
Ya uzun yıllardır da aslında insan kaynaklarını düşünüyordum ama hayatın şey noktasında şansım olmadı. Yani sizin ilanınızı görünce de bir başvurmak istedim. Hem sizlerle tanışmak istedim.
Çok iyi yaptınız. Peki neden insan kaynakları istiyorsunuz?
Ya herkesin maaşını öğrenmek. <laughs>
Tamam o zaman aldık sizi. <laughs> İşte amaç bu. Tamam ya aradığımız adam. <laughs>
<laughs> Dedikodu yapmak abi. <laughs> İş şakası bir yana hakikaten. Ya ben insan kaynaklarını çok istediğim bir yerde. O bir yerin personeliyle birebir ilişki halinde olabilmek sevdiğim bir şey. Bu arada ben şeyi de çok severim. Şey işlerini yapmayı, evrak işlerini yapmayı da çok severim hakikaten bilgisayar başına.
Ama bizde çok oluyor operasyonel işler.
Ya ben genelde o işleri seven bir adamım hakikaten.
Hı hı.
Bu açıdan bana uygun olabileceğini düşündüm.
Hı hı.
Ya uzun yıllardır içimde kalan bir şeydi. Açıkçası çok hakim de değilim, yalan söyleyeyim sizlere.
Peki.
Ama hani en azından bir belki burada görme şansım olsa çok mutlu olurum açıkçası.
Tamam peki hemen. Buyurun başlayın.
Gerçekten bu mu? <laughs> Ya mesela hakikaten <laughs> şimdi ikna oldum.
<laughs> Bak hiç sıkıştırmadım gördün mü? <laughs> Hemen kabul ettim. <laughs>
<laughs> Artık bambaşka bir bakış açım var. Hakikaten mülakatta neye dikkat etmesi gerekiyor gelen birisinin?
Yani şöyle istekli olması gerekiyor ve gerçekten hani istediği bölümle alakalı bir geçmişin, yani geçmişin olması derken tabii deneyimsiz adaylarımız da oluyor ama onunla ilgili bir eğitim almış olması, okuduğu bölümün en azından istediği bölümle bir alakalı olması, kendisini bu yönde geliştirmiş olması gerekiyor. Ne bileyim bir sertifika programı olabilir vesaire.
Mesela benim az önceki şey cevabım aslında büyük bir hata anladığım kadarıyla. Tam bilmiyorum demem aslında olmaması gereken bir şey değil mi?
Evet, yani niye istiyorsun belli değil aslında. Hani istiyorum ama havada uçuyor istek.
Bilmediğim bir şeye başvurmuş oluyorsun. Aynen.
Aha.
Ve büyük ihtimalle başvurduğu firmaya ilişkin de bir bilgiyle gelmesi gerekiyor. Bunu test ediyor musunuz?
Kesinlikle.
Hani bankamıza ilişkin ne biliyorsunuz?
Evet, soruyoruz. Hı hı, soruyoruz.
Mesela ne bilmesini beklersin en azından Denizbank'a ilişkin? Başvurdu adam.
Ya şöyle en azından hani bazıları gerçekten hiçbir şey bilmiyor. Evet hani sonuçta Denizbank adı bilinen bir banka ama kaç çalışanı var, işte genel müdürü kim ya da ne bileyim kaç şubesi var. Hani böyle genel bilgiler, biraz daha böyle ana bilgiler aslında.
Hı hı.
Yani internette Denizbank yazdığında karşısına çıkabilecek o bilgiler en azından hakim olmasını istiyoruz.
Peki şu etkiler mi? Bunları bilse, ve ben çünkü bir ara üniversitede şeylere başvururken, kadroya başvururken şunu yapıyordum. Benimle görüşme ihtimali olan herkesin ismini ezberliyordum ve tipini. Ve geldiğinde şunu da gösterse, Henza Hanım ismini biliyor, işte Hülya Hanım çalışanları da 3 aşağı 5 yukarı biliyor.
Evet.
Bu etkiler miydi size?
Şöyle tabii ki çünkü gelmeden önce adaylar LinkedIn'de de inceliyorlar.
Hı hı.
İnsan hoşuna gidiyor işte Henza Hanım işte baktım şöyle böyle hani bir en azından araştırmış bir ilgisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla benim hoşuma gidiyor.
Ya çünkü o taktik benim en çok işime yarayan bir şeylerden bir tanesi. Kimse almadı beni ama <laughs> sonuç itibariyle o taktik ama şeyi fark ediyordum hani orada hocanın ismini bile bilmek onları şey yapıyordu.
Aha, evet, evet.
Ya adam ilgilenmiş ve o isteğinizi gösteriyor aslında bir noktada.
Aynen öyle. Aynen.
Ben o dönem buna farklılaşmaya çalışıyordum açıkçası.
Hı hı.
Çok kişi bunu yapmıyordu çünkü. Bilmiyorum şu anda devir değişti tabii ki. Belki internetten çok daha fazla yapıyorlar.
Evet. Şimdi daha çok imkan var tabii. Yani biz her zaman şey de diyoruz hani etrafınızda sorun bu işi yapan kimler var işte onlardan bilgi alın ya da ne bileyim LinkedIn'de birine ulaşmaya çalışın gibi gibi. Ama bazı adaylar var. Mesela soruyoruz Denizbank'la ilgili neler biliyorsun? Ha, işte ben de sizden dinlemek isterim. Sen niye gelmeden önce bakmadın hani gibi gibi öyle de şeyler olabiliyor.
Ha, çok iyiymiş. Bir özgüven şeyi.
<laughs> Evet.
<laughs> Siz anlatın falan.
<laughs> Evet.
<laughs> O da olabilir hakikaten. Peki işinizin stresine puan verin desem 1 ile 10 arasında.
Bir, yana da sıfır falan. <laughs>
<laughs>
Valla ne diyeyim ki şimdi? 8 derim.
Ne yaratıyor stres sizde peki en çok? İş baskısı, şey baskısı mı oluyor o zaman?
Yani şöyle tabii ilk başladığımda daha farklı şeyler oluyordu. Hani böyle ilk o junior dönemlerinde işte terleme, el titremesi falan ama şimdi daha sakin görünüp ama içinizde belki biraz daha fırtınalar kopabiliyor.
Hmm. Şimdi bölüm müdürüsünüz. Hı.
Hani dışarıya belli etmeden. Ama sonuçta evet hani stresli bir iş yapıyoruz. Hani her zaman aman da stres altında değiliz ama yeri geliyor çok acil beklenen süreli işler olabiliyor. Yoğun tempolar oluyor. O gibi dönemlerde evet stresli oluyor.
Peki yani bir bölüm müdürü seviyesinde değil de bu işe yeni başlayan birisi için, yeni başlayan biri için bir iş rutini nasıl oluyor? Ne yapıyor insan kaynaklarında? Evrak düzenlemesi mi daha çok uğraşıyor? İnsanlarla
Evet, biz o aşamadan başlatıyoruz. Yani önce teklifi kabul eden adayların işte evraklarının temini ya da mülakata davet, işte kimlerle görüşecek vesaire aday search yapıyorlar. Zamanla işte mülakatlara dahil olmaya başlıyorlar. Mülakatlarla ilgili eğitimler almaya başlıyorlar.
Derken
Bütün işlerde şey yapmaya başlıyor.
evet, öğretiyoruz.
Peki yeni başlayan birisi iş rutini sabah 9'dan akşam işte 17'ye kadar diyelim ya da 18'e kadar, 6'ya kadar daha çok şey olduğu şey başlangıçta evraklar mı?
6'ya kadar.
Girişi, SGK'sının yapılması bu tür işlerle mi ilgileniyor? Yoksa aynı zamanda performans ölçümleri falan bunlarla da ilgilenme durumu oluyor mu?
Ya şimdi şöyle bizdeki yapıdan bahsedeyim.
Hı?
İşe alım kariyer yönetimi var, işte ücretlendirme özlük işleri bölümü var, performans tarafı var. Hani ben işe alım kariyer yönetimi için dediğim, evet evraklarla ilgileniyor ilk yeni başlayan eğer operasyon ekibindeyse.
Hmm.
Ama direkt portföyde başlayan bir arkadaşımız daha çok hani mülakatlara giriyor, aday search ediyor, onun kendisinin bir portföyü oluyor. Mesela bize bölgeler var, bir bölgeden sorumlu oluyor arkadaşım. O bölgenin ihtiyaçları neler?
Hmm.
İşte Kariyer.net'ten ya da böyle şey reklam vermeyeyim, neyse onu söylemedim.
Hı hı. <laughs> Orada da bipleriz.
<laughs> Aday search yapıyor kariyer portallerinden.
<laughs>
Adaylarla mülakatlar gerçekleştiriyor vesaire. Tabii bir tek işe alım da değil. Yani bunların kariyer süreçleri de oluyor. İşte tayin talebi olan oluyor, çalışanın terfi süreçleri oluyor. İstifa etmek isteyenler oluyor, onların ihbarlarının hesaplanması vesaire. Aslında yoğun bir iş temposu var.
Tüm bu iş yüküyle uğraşıyor ve bazıları da bunlar stres yaratabiliyor. Ama anladığım kadarıyla diğer birimlere göre bir tık stresin daha az olabileceği bir birimmiş gibi hissettirdi bana.
Öyle mi?
Evet yani ama evrak şeyler var ama birazcık daha düzenli mi ilerliyor gibi geldi.
Bilmiyorum.
Çünkü böyle çok ani işlerin değişimi gibi bir şey olmuyor anladığım kadarıyla.
Valla şöyle ben kendi adıma konuşayım. Hiçbir zaman planladığım gibi güne başlayamıyorum. Yani hani şey yaparsınız böyle işe gidince tamam ya ilk iş şunu yapayım deniliyor ama gün bitiyor neredeyse o işe hiç dokunmamışsınız bile.
Hmm.
Çünkü gün içerisinde böyle çok değişik aciliyeti olan işler gelebiliyor. Öyle bir durum oluyor.
Peki 5 yıl önce gitsek üniversite yıllarınıza nasıl?
5 yıl önce mi?
Ya işte ben sana bak ya bak şey diyeceğim, beni alın işe.
Süpersiniz ya gerçekten ya.
Bak gerçekten her türlü yalakalık <laughs> bende ya bunlar ya.
Tamam ya gerçekten. <laughs> Direkt yukarı çıkalım.
<laughs> Hepsi bende. Bak, üniversite yıllarınıza gitsek neyi farklı yapardınız? İnsan kaynaklarında daha hızlı ilerlemek adına ne yapsanız daha hani bu basamakları hızlı çıkacağınızı düşünüyorsunuz ya da daha iyi bir insan kaynakları uzmanı olacağınızı?
O dönemde staj yoktu bizde. Yani bu kadar yaygın değildi hiç.
Hı.
Keşke staj yapsaydım o dönemde.
Hmm.
Belki daha farkında olurdum. Yani staj yapmayı çok isterdim. Belki farklı bölümleri de deneyimlemek isterdim. Yine eminim insan kaynaklarını seçerdim ama farklı bölümleri de görmek isterdim.
Onlar ne yapıyor? Peki şimdi bu bankada 3 aşağı 5 yukarı insan kaynakları her birimin ne yapıp ne yapmadığına belli oranda hakimsiniz.
Hı hı.
Ve deseydim ki insan kaynaklarında çalışamazsınız, başka bir birim seçmeniz gerekiyor desem neyi seçerdiniz?
Hı. Ya çok belki enteresan. Bana şube tarafı mesela böyle bireysel portföyler de çok enteresan geliyor. İşte gidiyorlar böyle müşteriler falan.
Aa. Hı.
O böyle bir bilmiyorum belki karakter olarak öyle uygun olmayabilirim ama şube tarafı da benim ilgimi çekiyor o hareketlilik. Müşterilerle olan ilişkiler.
Bankacılık. Aa.
Aha.
Peki yarın bir gün diyelim çocuğunuz oldu ve büyüdü şeydi. Anne dedi ya ben.
Var var hepsi var.
Ha, var mı? Tamam güzel.
Büyüdü.
<laughs> Büyüdü değil mi?
<laughs> Büyümüşü var.
Tamam. <laughs> Anne dedi hani ben Hani karar vermek istiyorum nerede çalışacağım, ne yapmak istediğimi. Önerir miydin insan kaynaklarının çalışmasını gönül rahatlığıyla? Ya tamam oğlum, kızım, sen insan kaynaklarına çalış, çok güzel, geleceği de var der miydiniz?
Ya şimdi benim hem oğlum hem kızım var. Şimdi düşünüyorum karakterlerini. Oğluma önermezdim.
Hı?
Ama kızıma önerirdim.
Hangi karakter özelliğinden dolayı oğlunuzu önermezdiniz?
Sıkılırdı diye düşünüyorum. Yani biraz böyle sabırlı olmak gerekiyor. Empati kurmak gerekiyor. Sanki hani oğluma göre değil gibi düşünüyorum ama kızım daha sanki yatkın iletişim tarafı.
Peki o zaman bir insan kaynaklarına çalışacak birisine, hani bir genç hangi özellikler olursa daha yatkın oluyor? Daha empati düzeyi yüksek falan mı olması gerekiyor?
Hı hı. Tabii iletişim yönü kuvvetli olmalı. Bir de şimdi insan kaynakları böyle kurumun ön yüzü olduğu için hani biraz böyle kendi dış görünüşüne mi diyeyim?
Hı?
Yani temsil yeteneğinin iyi olması gerekiyor. İşte bakımlı olması gerekiyor. Örnek olması gerekiyor diğer çalışanlara. Sabır gerekiyor belki.
Hmm. Peki size şöyle 3 tane seçenek versem, bunların hangisine şu anda en çok ihtiyacınız olduğunu sorsam. Zaman mı, para mı, itibar mı? Hangisini seçerdiniz?
Zaman her şeyin herhalde ilacı deyip önce zamanı seçerdim.
Buradan para demediğinizden iyi maaşlarınız olduğunu anlıyorum ben.
Çok iyi tabii ki.
İyi mi?
<laughs> Söyleyeyim mi?
<laughs> Ne kadar? Ya ne kadar ya? Söyleyin ya vallahi.
<laughs> Söylüyorum.
Yayınlamayalım bunu ama söyleyin ya. Ya ben mesela buraya her gelenin maaşını çok merak ediyorum ve kimse söylemiyor.
Evet, izledim videoları.
Evet.
Herkeste de bayağı böyle bir maaşta maaş, maaşta maaş.
Ya bir şey diyeceğim.
Niye öyle bir merak var acaba?
En çok merak edecek şey o değil mi ya?
<laughs>
Ben mesela ne yaptıklarını merak etmiyorum. Hepsi yalan. <laughs> Ya ben maaşını merak ediyorum.
Hepsinin maaşı merak ediliyor.
Sırf maaşını anlasın diye bu programda. Kimse de kolay kolay söylemiyor. O da ilginç geliyor bana. Hani niye söylemiyor? Mesela bu aslında insan kaynaklarının bir politikası galiba temelde.
Evet, maaş gizliliği var ve söylememek de gerekiyor.
Ha. Niye?
Yani benim evde hiç kimse maaşımı bilmez. Hatta çocuklar için şeydir bu, bir travmadır. Yani ay, tabii kesinlikle bilmezler.
Aile de mi bilmiyorsunkini? Ya tamam burada bilmiyor da aile niye bilmiyor?
Öyle ben söylemem. Öyle bir ketumluk var yani.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Hayatınızda da yansıtmışsınız.
Yok evet.
E peki bir şey burada niye bilmiyor kimse? Mesela ben Fatih Bey'in maaşını bilsem ne olur? Ne gibi bir sıkıntı olur bana? Ona böyle şey mi düşünmüyor? Ya o benden daha çok uzun, benden daha çok... Herkes böyle bir zihinsel düşünceye girmesi mi şey aslında sıkıntı? Ha? Abi senle benim maaşım yakındır diye düşünüyorum da.
Niye Fatih?
<laughs> Rekabetim senle ya.
Sizin maaşınız kaç?
66.575 lira.
Net brüt?
Net.
<laughs>
<laughs> Profesörün maaşı belli hocam. 66.575 lira tam benimki. Herkes de biliyor. Tüm Türkiye biliyor benimkini ya.
Evet işte sizinkini tüm Türkiye biliyor ama bizimki daha gizliliği olması gereken bir şey diyelim.
Ha, hakikaten bu şey mi yaratıyor? İnsan psikolojisinde şöyle bir şey var ister istemez hepimiz biliyoruz. Ben kendi yaptığım işi yaptığıma göre daha subjektif bir şekilde yukarıda görüyorum. Ve bu ister istemez birilerinin maaşını bildiğim müddetçe zihnimde o hani huzursuzluk, kıskançlık ve performans düşüşüne yol açacak. Temel nedenlerden birisi bu mu burada?
Bilmiyorum. <laughs> Şu ücret konusunu değiştirsek hocam.
<laughs> Ya en sevdiğim konu bu ya.
<laughs> Ya geçelim.
Ya gerçekten en sevdiğim konu kimse konuşmuyor.
<laughs> Next.
İnsan kaynakları ne yapıyor?
<laughs> Sormuyorum ya.
<laughs> Madem o yok. <laughs>
Küstüm, sormuyorum.
Her zaman şimdi yıllardır çalışıyorsunuz öyle ya da farklı kuşaklarla.
Öyle ya da böyle. <laughs> İyi ya da kötü çalışıyorum.
<laughs> Maaş söylemezseniz böyle işte az önce 5 yıl önce de böyle de değişir.
<laughs>
<laughs>
Evet ya, hemen sattınız beni. <laughs>
Şimdi farklı kuşaklarla mülakat yapma, onların işlere girme sürecini gördünüz. Bir değişim görüyor musunuz hakikaten kuşaklar arası bir farklılık görüyor musunuz tüm bu süreçlerde?
Tabii ki yani bu yeni kuşak biraz daha özgüvenli. Biraz daha değil, fazlasıyla özgüvenli. Çok da hani şey yapmayan, nasıl söyleyeyim, taviz vermeyen gibi gibi.
Abi bazı prensiplerinden taviz vermiyorum. Ben her şeyimden taviz verirdim vallahi.
Tabii tabii.
Gerçekten öyle bir tarafım var.
İşte biz öyleyiz.
Hakikaten o değişim ben de görüyorum bu arada.
Hı hı.
Hani çok daha özgüvenliler, çok daha gururlular.
Evet, evet.
Peki mesela şimdi ben bazen şöyle düşünüyorum. Bu kuşak işe girdiğinde diğer kuşak çok daha aslında kolaydı yönetmesi yapması. Hani daha zorluklarla karşılaşacak mı yoksa organizasyon da mı bir noktada onlara göre şekillenmeye başlıyor? Burada nasıl bir şey yapıyorsunuz onu?
Bence onlara göre biraz şekillenmeye başlıyor. Yani hepimiz biraz daha onlara göre uyum sağlamaya çalışıyoruz. Onlar bize, biz onlara derken orta noktayı bulmaya çalışıyoruz.
Orta noktada buluşuyor musunuz?
Evet.
<laughs> Peki mesela mülakat gününe ben geldim, bu şekilde geldim. Hani çok böyle rahat da değil ama hani bir takım elbise de değil. Bu eksi yazar mıydı?
Ya böyle salçalı gelirsen evet.
<laughs>
<laughs>
Ha, bir şey, salçalı suçu da böyle yemişim üzerine bunu anlatmış birisi. Bak, çünkü burada da değil yani şurada. <laughs>
Ya şöyle, bu bir engel değil yani red olma, olumsuz olma nedeni değil ama sonuçta takım elbiseyle ya da ne bileyim bir ceketini giyip ya da gömleğini giyip gelirsen en azından hani gelirken özendiğini anlamış oluruz.
Peki hiç böyle ilginç şeyler yaşadınız mı? Hani elbise değil de gelen bir adayın böyle farklı bir şey söylediği aklınızda kalan.
Var var. Kaç yani bayağı herhalde bir 10 yıl önce falan bir aday gelmişti. Kulakları çınlasın. Bir şey içer misiniz diye sorduğumuzda portakal suyu istemişti bizden.
<laughs> Sıkma mı?
<laughs> Hani belki evet, taze sıkılmış portakal suyu.
<laughs> E ne dediniz?
Yok ancak çay ya da kahve demiştik o zaman, ne diyelim yani.
Peki geldi birisi bir şey içer misin sorsa çay kahve istemesi bir özgüven göstergesi mi?
Ama komikti.
Nasıl algılanıyor karşı taraflar?
Yo, isteyebilir. Yani sonuçta heyecanı var. Onu da rahatlatmak adına şey yapabiliriz.
Ben çünkü hep şey düşündüm. Orada sorulduğunda hani bir çay kahve istemek sanki biraz kaba.
Yok, o bir şey değil, test değil yani, mülakat testi.
Ha.
Ha, kahve istedi, olumsuz falan demiyoruz tabii ki.
Ya ben mesela sadece su isteyebilirdim hatırlıyorum.
İsteyebilir. Yani rahatlıkla isteyebilirler.
Gerçekten o zaman portakal suyu da isteyebilir.
<laughs> Evet.
<laughs> O da normal.
Hocam zaten olsa veririz de yok yani.
Evet, yok yani.
<laughs> Orada nereden bulalım?
<laughs> Biz içmiyoruz. <laughs>
<laughs> Bizde bile yok yani.
Yani.
<laughs> Peki ilginç CV örnekleri var mı öyle başvurularda karşılaştığınız?
Var. Telefon numarasını yazmayan adaylar, adını soyadını yazmayan adaylar. Üniversite öğrencilerine bu tür şeyler, eğitimler vermiştim. Orada hep söylüyorum işte, lütfen CV'nizi hazırladığınızda başka bir gözle baksın. Çünkü gerçekten adını soyadını yazmıyorlar ya da tam arayacağız adayı, bakıyoruz telefonu yok. Ya da fotoğraflar çok değişik ilginç fotoğraflar olabiliyor. Nasıl olabilir?
Ne gibi mesela? Evet.
İşte gelin damat, karı koca birlikte fotoğraf ya da İki arkadaş omuz omuza fotoğraf koymuşlar.
Gerçekten mi?
Hangisinin aday olduğu belli değil.
<laughs> Belki CV'de ikisinindir böyle hani alacaksınız bizi birlikte alın demek istiyor.
<laughs>
Yani eşimle birlikte gelirim gibi.
Ya da işte güneş gözlüğüyle olan fotoğraflar falan öyle komik fotoğraflar olabiliyor.
O ilginçmiş. Bu kadar çok karşılaştığını düşünmüyorum. Senin isim soy isim yazmamak çok ilginç geldi bana.
Evet, işte unutabiliyorlar maalesef.
Akıldan çıkıyor. Büyük ihtimalle bu zaten direkt elenme nedeni anladığım kadarıyla.
Evet.
Oraya isim soy isim veya şey bile yazmadıktan sonra ben mesela atardım direkt.
Yok öyle hemen elemiyoruz.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok elemedim herhalde, hatırlamıyorum da elemem yani sonuçta.
Hiç öyle birisine benzemiyorsunuz. <laughs>
Ya siz de benim mülakatta stres mülakatı, CV'de ben eli maşalı <laughs> İK'cı.
Kim olduğunu bilmeden nasıl eleyecek hocam?
Hesabımı birlikte bak çok iyi değil mi ya? Hesap yüklendikçe orada şey yapıyor. Ben öyle miyim? <laughs> Salça böyle derseniz böyle.
Evet.
<laughs> Ya şimdi siz ailenize bile maaşınızı söylememiş bir insansınız. <laughs>
<laughs> Takıldık yine geldik maaşa. <laughs> Atamıyor kafadan.
Çıkartamam, benim için en önemli şey o. Ya şimdi bu tür mesleki dezenformasyonlar oluyor mu insan kaynaklarında çalışanların hani düşündüğünüzde?
Oluyor.
Mesela neler?
Kalp, tansiyon, şeker.
<laughs>
<laughs>
Hepsi var ya diyorsun.
Hepsi var. Ya oluyordur mutlaka. Ya ben mesela gözlerim hani sürekli bilgisayara bakmaktan bozuldu. Çizdirdim gözlerimi ama onun da etkisi geçti. Gözlük takıyorum gibi gibi böyle meslek hastalıkları olabiliyor.
Sürekli ekrana bakanlarda şey boyun düzleşmesi falan da o zaman sizlerin hepsinde vardır.
Evet. Daha o yok da bakalım inşallah olmaz.
Sizde yok mu?
Yok.
Bende var. Burada da kıskandım size.
Aa. <laughs>
<laughs> Peki şey desek aklınıza bir şey geliyor mu? Ya insan kaynakları olarak biz şu özellikleri olan insanın her zaman önünün açık olacağını düşünüyoruz dediğiniz bazı yetenekler var mı? Genele vurabileceğimiz.
Hı hı. Ya istekli olması, iletişim becerisi.
Bu iletişim becerisi çok söylüyorlar bu arada.
Hı hı.
İletişim becerisi aslında neredeyse her meslek grubunda hani böyle full masa başında şey yazmıyorsa acayip işe yarayan bir şey diyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Ya anladığım kadarıyla her meslek dalında işe yarıyor.
Evet ya bazı adaylar var hani adaya soru soruyorsunuz ama cevap alamıyorsunuz. Hani kerpetenle böyle laf almak şeyi var ya.
Hı.
Biraz böyle İK'da çalışabilecek kişinin
Sadece İK genel tabii genel işlere girerken de.
enerjik ha, İK'da genel olarak mısın? Ya enerjik olması, o görevi ne kadar istediği ya da işte gözünde o ışığı görmek.
Hı.
Geçen sefer de demiştim galiba onu. Gerçekten o enerjiyi görmek önemli.
Bütün bu özellikler bende var.
İstekliliği.
Bak enerji.
Ben sizde gördüm zaten.
Ama dediniz ki almam seni dediniz bana.
O geçen seferdi, şimdi alırım.
Şuna iyi tamam. Teşekkürler. Ya sevindim.
O ışık gördüm gözlerde.
Değiştim ama ben de kendimi çok geliştirdim.
Evet, evet, evet.
O gün çünkü çok taktik aldım sizden.
Bir yıl geçmiş üstünden. Yani.
Yaşlandım bayağı.
<laughs>
<laughs> Profesör oldum evet. <laughs> Bir de şimdi şöyle bir şey var. Şimdi mülakatlara aday geliyor ve adaylar çok heyecanlı kısım.
Hı hı.
Sizin o tarafta çok heyecan olmuyordur artık yüzlerce binlerce kez yaptığınız için ama aday heyecandan dolayı çok fazla şey kaybedebilir orada ve belki iyi bir adayı da siz de kaybedebilirsiniz.
Hı hı. Hı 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 hı.
O heyecan işini nasıl
Hı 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 hı. Hı.
Ya adayın heyecanlı olması tabii ki iyi bizim açımızdan ama hani çok böyle artık heyecandan konuşamadığım noktalarda ben orada adayı sakinleştirmeye çalışıyorum. Hani ne kadar sakin olursa kendisini daha rahat ifade edebileceğini söylüyorum. Bunun hani bir mülakat gibi değil de daha çok sohbet gibi olabileceğini söylüyorum ki kendisini daha rahat ifade etsin diye.
Havasına sokuyorsun onu. Sonra portakal suyu isteyince ama.
Evet, değil mi?
<laughs> O çok rahatlayınca portakal suyuna geçince olay tamamıyla şey yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ya şeyi de merak ediyorum bu arada ben hakikaten. Bir heyecanlı aday var, bir tane çok sakin aday var. Ben hep şöyle düşünüyorum kendi adıma. Şimdi dışarıdan bakanlar hatalı olabilir burada. Heyecanlı aday sanki bana daha şey geliyor yani bizim işi...
Evet, işte o heyecanı hissetmek önemli.
Değil mi? Değil mi? Çünkü o tamamen çok sakin bir adam şey gelir bana yani çok istekli değil mi hissiyatı uyandırabilir aslında karşı tarafta.
Hı hı.
O heyecan da kötü bir şey değil aslında buradan baktığımızda.
Evet, işte onu demek istiyorum. Çok heyecanlı olması bir olumsuz şey değil. Biz öncesinde adaylara envanter de yapıyoruz çünkü oradaki o çıktılara da bakıyoruz. Envanter üzerinden de daha böyle işte gelişim açık yönleriyle ilgili sorular yöneltiyoruz. O kapsamda da değerlendiriyoruz adayları.
Bir de aslında şey tarafı var değil mi? Ben aday olarak başvuruyorum tamam. Ama bir de sizin hazırlık tarafınız var. Sadece adayın hazırlık değil.
Tabii.
Gelenleri öncesinde ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
CV'sine bakıp oradaki eksikleri ya da dolulukları için sorular mı hazırlıyorsunuz?
Evet, öncesinde inceliyoruz CV'yi. Hani neler soracağımızı kararlaştırıyoruz. İşte envanter gönderiyoruz adaya. Orada hangi yönleri daha güçlü, hangileri daha gelişim açık onları belirliyoruz. Ona göre sorular yöneltiyoruz. Ya da işte eğer adayımız deneyimsizse, yani üniversiteden yeni mezun olmuş, hiç iş deneyimi yoksa sınavlarımız oluyor. İşte hem genel yetenek, pozisyona göre yabancı dil, ona göre sınava alıyoruz.
Şeye göre. O bir de şeyde bir şey var mı peki? Ben onu da çok yaşardım mesela hatırlıyorum. CV yazıyorum ama insan ister istemez hani bir CV boş kalınca birazcık abartası geliyor. Hani Almanca doğru düzgün bir şey yok.
Evet,
İki tane kelime biliyorum.
evet.
Başlangıç seviyesi falan şu an. Bunları yakalamak çok olumsuz yansıyor mu yoksa 3 aşağı 5 yukarı herkes yapıyor ya geliyor mu sizde de çok karşılaştığınız?
Ya maalesef evet herkes yapıyor ama sonuçta hani İngilizce biliyorum çok iyi dediğinde orada yine sözlü teyit alıyoruz ya da bir İngilizce sınav uygulaması oluyoruz ama tabii onunla match olmadığı zaman işte İngilizce nankör bir değil, evet unutmuşum falan noktasına gelebiliyor.
Hı hı. <laughs> Şimdi bu arada mülakat konusunda Türkiye'de en çok izlenen video sizin videonuz.
Evet, Google'da mülakat deyin hemen benim video çıkıyor.
Aynen. Şimdi bu bir nesli heba etti.
Akademi.
<laughs>
<laughs> Sağ ol ya. Ne oldu ya?
Video.
<laughs> Yine ne değişti? <laughs>
<laughs> Bir nesli heba oldu ya. Herkese bütün sırları verdiniz hocam. Şimdi onun yenisini çekmek gerekiyor bu arada.
Değil mi? Doğru. Evet, var planlar.
Şey peki karşınıza çıkıyorlar mı insanlar hani böyle anlattınız böyle işimize yaradı ya da bu yüzden işe giremedim diyenler?
Evet. Hayır, öyle diyen hiç olmadı ama inanın neredeyse her gelen aday mutlaka izlemiş oluyor. Geçenlerde demeyeyim, bayağı oldu. Yolda yürürken biri omuzuma dokundu. Ben sizi tanıyorum dedi. Ben Allah Allah dedim. Gerçekten videoları izlemiş. Sizin sayenizde işe girdim dedi.
1 milyona yakın izlendi.
Ben de sandım ki Denizbank'a girmiş ama başka bir yere girmiş.
<laughs> Diğer bankaya bir de.
<laughs> Neyse, ne yapalım.
<laughs> Rakip bankaya kaptırmışlar.
<laughs> En azından faydalı olmuşum. <laughs>
<laughs> Bu arada o videonun linkini de aşağıya bırakırız. O video hakikaten çok faydalı. Mülakatlara girecek gençler için özellikle. Hatta gençler değil, ilerleyen yaşlarda da mülakatlara girecek için çok güzel bilgiler var. Onu da aşağıdan izleyebilirsiniz. Bir şey diyeceğim. Şimdi insan kaynakları da mesaiye kalıyor mu?
Yani şöyle kimse kal demiyor ama zaten iş bitmediği için genelde kalınıyor. Yani bizde böyle bir aşırı mail trafiği var. Yani bitmek tükenmek bilmeyen böyle virüs gibi çoğalan bir mail trafiği var.
Hı hı. Herkes insan kaynakları mı gönderiyor?
Ya bütün gün oturun o mailleri okuyun, zaten gün biter. Dolayısıyla evet mesai demeyelim de hani tam böyle 9-6 değil de 6'yı bir de evim yakın olduğu için de kalıyorum. Hani öyle bir avantajım da var benim ama kalmak gerekebiliyor.
Ya aslında birçok birimde aslında aynı şey yaşanabiliyor.
Evet.
Ama en çok mesaiye kalanlar IT'ciler olduklarını iddia ediyorlar.
Hı hı hı.
Ne diyorsunuz?
Öyle miymiş?
Özellikle siber güvenlik öyle dedi. Dedi ki.
Onlar evden çalışıyorlar ama genelde. Öyle mesai mi olur?
Bir de öyle yüzsüzler. Bir şey diyeceğim, bir de öyle yüzsüzler.
<laughs> Öyle mesai mi olur?
<laughs> Siber güvenlikçiler öyle. <laughs> Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Pozitif enerjiniz için de çok teşekkür ediyorum hakikaten.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neden olmamalısının sonraki bölümlerinde eğer konuk almamızı istediğiniz meslek grupları varsa lütfen aşağıya yazın. Onları da çağıralım ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada maaş ne kadar sizin?
Gel söyleyeyim.
Hadi canım. 66.576 lira. Ha, benden 1 lira fazla. <laughs> Vallahi billahi üzüldüm. <laughs>